Ne istiyorsunuz? Nedir bunlar?
Biliyorsunuz dünya yaşanmaz bir hal aldı. Küresel ısınma falan. Ben de Mars'a gidiş bileti satıyorum. İster misin?
Hastane personellerine %50 indirim.
Hı hı.
Ne büyük jest.
Ben yapmadım jesti. Doktor Eylül'e teşekkür edersiniz. Hadi ben kaçtım.
Bana neden söylemedin?
Niye söyleyeyim?
Her zaman yanında olacağım dedim sana. Yanında olabilmek için bilmem lazımdı.
Siz Ziyalı babanın oğluymuşsunuz. Kızım çok hasta. Baba biliyor durumu. Hatta cep numarasını bile vermişti bana ulaşırsın diye. Ama sabahtan beri ulaşamıyorum.
Babaannenin hayallerini gerçekleştirdim. Bu da mı yetmiyor?
O göremedi. Öldürdüler onu.
Yapma Eylül. Hala mı böyle düşünüyorsun?
Dosyasına sahte rapor koymuşlar.
Eylül. Bence artık bunu bırak. Bu şüphelerden kurtul ve yoluna devam et.
Sen de bana inanmıyorsun.
Şu seni vuran adam.
Serdar.
Baba o adam Eylül'ü nereden tanıyor? Bana anlatmadığın bir şeyler mi var?
Neymiş bu kadar mühim mevzu? Anlat bakalım.
Eylül. Önce bana bir söz vermeni istiyorum.
Ne sözü?
Bak. Ne olursa olsun. Ne yaşarsak yaşayalım. Öfke, kızgınlık, kırgınlık, nefret. Her şeye rağmen beni sevmekten vazgeçme olur mu?
Ben böyle bir söz veremem.
Neden?
Çünkü kimseye söz vermek istemiyorum. Gitmem lazım.
Abi al.
Burada ne işin var?
Çalışıyorum.
Esma'nın kafesinde.
Çok mu garip?
Yo, şaşırdım sadece.
Düzgün bir adam olmaya çalıştığım için mi?
Sen benim tanıdığım en düzgün adamlardan birisin.
Tüh.
E artık gitmek yok o zaman.
Artık asla.
İyi, sevindim. E hadi madem benim mesaim bitti, hadi gel gidelim.
Nereye?
Sen yaşlanmışsın ya. Eskiden böyle sorular falan sormazdın. Hadi.
Asansördekilerden biri internete yüklemiş. Bir saatte 10.000'den fazla tıklama almış.
Kızın sadece görevini yaptı Sinan. Yere göğe sığdıramayacak bir şey yok ortada. Hem ben ne söylüyorum, sen neyle vakit kaybediyorsun?
Ne yapmamı istiyorsun benden?
O bela kızı Ziya Nur'a kovdurdu. O lanet organ nakil merkezi yerine estetik merkezi açılmasını sağla. Hayattaki tek düşüncem bu olmalı. Bakan Bey arıyor. İyi akşamlar Sayın Bakanım. Evet efendim. Tabii. Ne demek efendim? Hiç olur mu öyle şey? Emredersiniz efendim. Tabii siz ilgileniyorsunuz. Saygılar efendim. Bakan, dün yönlendirdiği sporcu için ne yaptınız diye soruyor. Tutturmuş ameliyatı Ali Asaf yapsın diye.
Ameliyattan sonra ilgileneceğini söyledi. Öyle buyurdu paşam.
Aman ne güzel. Sonuç olarak henüz hiçbir şey başaramadığının farkındasın değil mi Sinan? Hayır, değilsin. Sen Bahar'ın saçmalıklarıyla övün.
Beni çağırtmışsınız hocam, buyurun.
Geç otur. Senin yardımına ihtiyacım var Selim.
Tabii hocam, ne isterseniz.
Şu Eylül.
Evet, ne olmuş ona?
Derhal bu hastaneden gitmesi gerek.
Hasta şikayetleri falan. Hocam bunlar palavra palavra. Sinan'ın ağızları bunlar.
Ayrıca ben sizin derdinizi biliyorum. Asıl mesele Ali Asaf'la Bahar'ın evlenmesi değil mi? Siz de o kızı bu iş anlaşmasına bir engel olarak görüyorsunuz. Haksız mıyım hocam?
İnan böylesi herkes için en iyi olan. O kızın kendi isteğiyle gitmesi. Kovulursa eğer hiçbir yerde iş bulamayacak.
Yapmayacağım hocam. Asla yapmayacağım. Sizin kişisel meseleleriniz için bu kadar iyi bir doktoru harcatmam ben.
Daha iyi bir yer ayarlayacağım. Yeter ki sen uzaklaştır.
Ya hocam ben inanamıyorum size. Nasıl bu kadar değiştiniz birden? Nasıl onların kuklası olursunuz?
Selim, sözlerine dikkat et. Sana bu hastanenin sahibi olduğumu hatırlatırım. Onun buradan gitmesi herkes için en iyi olan. Kızı ikna et, en az zararla buradan kurtulsun o kadar.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Her şey için çok teşekkürler.
Görevim.
Ali Asaf, Bahar'la neden evlenmek istemediğini şimdi anladım. Oğlum kıza nasıl baktığını gördüm. Gayet güzel, tatlı bir kız. Ameliyatın da altından kalktığına göre demek ki bayağı başarılı.
Öyledir.
Oo, bakıyorum ayaklanmışsın.
Öyle gerekti.
Niyeymiş canım? Dinlenseydin.
Yıllardır tırnaklarımla kurup koruduğum bu hastaneyi çarçur etmenize seyredemedim.
Ah Ziyanur, ah Ziyanur. Bayılıyorsun bu drama ağızlarına. Ne zaman yolluyoruz kızı? Neye karar verdin?
Denedim olmuyor. Yollamıyoruz.
Ne demek yollamıyoruz? Senin zayıflığın yüzünden oğlum ve ben hapse giremeyiz. Kendine gel.
Ben kendimdeyim Süleyman. O kıza bunu yapmayacağım.
Demek her şeyi göze aldın ha? Her şeyi.
Apar topar niye çağırdın beni buraya?
Telefonda olmazdı.
Ne oluyor söyle.
Birileri beni araştırmış. E'si bu olayı kurcalayanlar var.
Kurcalasın ne çıkacak?
Söyle Murat'ım.
Alo komutanım. Şimdi bizim çocuklar aradı da garip bir şeyler öğrenmişler.
Ne öğrenmişler?
Dün akşam bir şey eksik söyledim. O adam kendiliğinden ölmedi.
Ne? Allah kahretsin. Mahvolduk.
Tamam Sinan.
Mahvolduk.
Tamam Sinan Bey. Tamam. Bakın ben morg görevlisiyle konuştum. Her şeyi hallettim.
Hallettim derken?
Ceset için otopsi yapılmayacak.
Bu Serdar Kılı'nın otopsi talebi hiç yapılmamış. Ölümü olağan bulunmuş yani.
Emin misin?
Eminim komutanım. Teyit ettirdim.
Tamam. Tamam sağ ol Murat. Sağ ol, görüşürüz. Eylül bu adam otopsiye gönderildi dedi. Ne işler dönüyor burada?
Sizin onayınız olduğunu söyledim. Hastaneden imza için bekliyorlar.
Kahretsin.
Hadi bakalım seni kaçırma sırası bende, atla.
<laughs> Ben kimsenin şoförlüğüne güvenmem.
Allah Allah.
Ya hadi sen bin, ben arkadan takipteyim.
İyi hadi öyle olsun.
Aç şu telefonu Eylül. Aç şu telefonu.
Dikkat et!
Eskiden korkmazdım.
Efendim?
Çıkarken gördüm seni de yetişemedim. Nereye gidiyorsun?
Sıkılmadın mı aynı şeyleri konuşmaktan?
Merak etme, aynı şeyleri konuşmayacağım. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Hemen yüz yüze görüşelim, olur mu?
Şu an olmaz. Mehmet'le bir yere gidiyorum.
Tamam. O zaman dinle beni. Bak Eylül. Şimdi sana söyleyeceğim şey bizimle ilgili değil.
Neyle ilgili?
Eylül iyi misin? Eylül ses ver. Eylül! Alo Eylül! Eylül!
Her zaman böyle olur. En sevdiklerimi hep kaybettim. Dikkat et!
Eskiden korkmazdım.
Efendim?
Çıkarken gördüm seni de yetişemedim. Nereye gidiyorsun?
Sıkılmadın mı aynı şeyleri konuşmaktan?
Merak etme, aynı şeyleri konuşmayacağım. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Hemen yüz yüze görüşelim, olur mu?
Şu an olmaz. Mehmet'le bir yere gidiyorum.
Tamam. O zaman dinle beni. Bak Eylül. Şimdi sana söyleyeceğim şey bizimle ilgili değil.
Neyle ilgili?
Eylül iyi misin? Eylül ses ver. Eylül! Alo Eylül! Eylül! Kaza oldu, bir şey oldu.
Ambulans, ambulans ara çabuk. Mehmet.
Tamam, tamam arıyorum. Atatürk Caddesi acilen ambulans istiyoruz. Trafik kazası, motorlu bir araca çarptım.
Mehmet. Beni görüyor musun? Mehmet, Mehmet beni görüyor musun? Kimim ben? Ha?
Melek.
Kollarını, bacaklarını oynatabiliyor musun? Oynatabiliyor musun? Tamam, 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 tamam. Parmak uçlarını, parmak uçlarını oynatabilir misin Mehmet? Hı? Çok şükür. Tamam. Tamam. Mehmet, tamam. Tamam. Tamam.
Eylül. Eylül, iyi misin? Tamam, sakin. Kontrollerini yaptın mı?
Servikal vertebre zedelenmesi.
Tamam, sakin ol. Ambulans çağırdın mı?
<laughs> Yolda geliyor.
Güzel. Eylül, senin sakin olman lazım. Sen doktorsun. Sen burada yıkılırsan arkadaşın da yıkılır, tamam mı? Hadi sakin ol.
Senin dediğini yaptım. Elini tuttum, gitmesine izin vermeyeceğim.
Aferin. Merak etme, kurtaracağız onu. Sıkı sıkı tut. Dostum buradayız, merak etme.
Açın yolu, ambulans geliyor, açın.
Açın, ambulansın çalışmasına izin verin, açın. Açın burayı arkadaşlar, ambulansa izin verin, hadi. Arkadaşlar, dikkatli hareket ettirmemiz lazım. Sırt tahtasını yaklaştır. Eylül, yardım edebilecek misin?
Tamam.
Güzel. Şimdi ben boynunu tutarken sen de yavaşça kaskı çıkaracaksın, tamam mı? Yavaş. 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 Çok yavaş. Yavaş hareket etmen lazım. Sinirlere zarar vermeyelim. Yavaş. Şimdi kontrollü bir şekilde. Yavaş. Yatır. Sarsmadan. Yavaş.
Nefes alamıyor, nefes alamıyor.
Tamam, sakin ol. Stetoskopu ver. Tamam hocam.
Hastaya acil müdahale edilmesi lazım. 30 dakika içinde nefesi normale dönmezse durumu riskli. Tamam. Şimdi dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz, ambulansa çekiyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Evet. Yavaş. Sarsmayın, dikkat edin. Merak etme, iyi olacak. Acele et, acele et. Motosiklet kazası, hastanın bilinci açık, koopere, solunum düzensiz. Hemen asistanlara haber verin. Hadi acele edin, hadi. Ne oldu Eylül? İnsizyonizi. Daha önce operasyon geçirmiş, biliyor muydun? Eylül tamam, çekil.
Geldim hocam.
Gel Fatih. Yoğun bakımda yer hazırla hemen. Hemogram takibi yapılacak, solunum ve şuuruna dikkat edilecek.
Tamam hocam.
Diyafram zarar görmüş olabilir.
Kaburga kırığı var, parçaları akciğeri yırtmış. Kontüzyon ve hemotoraks var. Nefes alamıyor.
Bana hemen 32 F göğüs tüpünü hazırlayın. Hemotoraksi boşaltmam lazım. Hadi. Bisturi. Eylül hastayı tut. Hastayı tut. Eylül hastayı tut. Kıpırdamaması lazım, hadi. Kateter. Drenaj. Seviyenin altına indir. Bitti. Hayatı tehlikeye atlattı, merak etme. Hemen kontrol beyte çekelim.
Tamam hocam.
Hemşire hanım şunu tutalım. Sütür.
Mediastendeki yapılar sola kaymış. Ne olmuş sence?
Sol alt lobektomi.
Evet. Biz ameliyata hazırlanırken genel cerrahiden de konsültasyon isteyelim. Bu arada tıbbi geçmişi de araştırırız.
Tabii hocam, Alp ilgileniyor.
Nedir hastanın durumu?
Siz mi bakacaksınız?
Evet Fatih, bekliyorum.
BT'ye bakılırsa dalak yırtılmış hocam.
Alınması gerekecek.
Daha doğru dürüst bakmadınız bile.
Kararlarımı mı sorguluyorsunuz Eylül Hanım?
Bu kez evet.
Eylül, biz seninle bir konuşalım mı dışarıda?
Ne var, ne söyleyeceksin?
Biraz sakin ol.
Olamam. Bu adama Mehmet'i falan emanet etmem ben.
Bu adam dediğin hastanenin en kıdemli doktorlarından biri.
Ali sen ne diyorsun ya? Bu adam benim babaannemi öldürdü. Doktor bile değil gözümde.
Bunu söyleyebilmemiz için maalesef kesin bir kanıtımız yok.
Bu mu bana güvenen halin? Bu mu parkta karşıma geçmiş, sana inanıyorum ben de varım diyen Ali Asaf? Neredeyse sana inanacaktım.
Eylül.
Daha geniş bir tarama istedim. Asistanlar sonuçlar çıkınca haber verecek. Bu arada size özel bir hastanın dosyasını göndereceğim.
Özel bir hasta derken? Girmem gereken bir ameliyatım var biliyorsunuz.
Ankara'dan Bakan Bey bizzat aradı. Sizi istiyorlar. Bir an önce bakarsanız iyi olur.
Eylül'ün arkadaşı kaza geçirmiş dediler. Durumu nedir?
Hayati tehlikesi yok. Ameliyata alacağız birazdan.
Mehmet. Yine beladan uzak duramamış desene.
Tanıyor musun?
Beş para etmez bir serseri olarak evet.
Ne demek şimdi?
Eylül'den uzak tutulması gereken biri demek, inan bana.
Selim abi lütfen, şimdi sırası değil.
Tamam tamam, sus. Sen nasılsın, iyi misin?
İdare ediyorum.
Hocam hastanın tıbbi kayıtlarına ulaştık.
Anlat.
Ateşli silahla yaralanma geçmişi var. Bir de tedavisine tutukluyken devam edilmiş.
Ne?
Al işte, tam dediğim gibi. Kötü sürprizlerle dolu bir Mehmet vakası.
Para hazır.
Nasıl hazır?
Al işte. Tamı tamına ihtiyacın olan miktar. Yarın ödemeni yap. Babaannenin yerini kurtar.
Sen bu kadar parayı nereden buldun?
Ne fark eder?
Nasıl ne fark eder?
Korkma. Babamdan kalan bir tarla vardı. Onu sattım.
Senin babanın tarlası mı var? Gene ne iş çevirdin, doğruyu söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.